Şimdi indik otogarda. Hostele doğru gidiyoruz. Hostelde de anahtarı bıraktılar. Umarım bulabiliriz. Ya hosteller genelde işte gece 11'e kadar falan çalışıyor biri oluyor. Daha sonra anahtarı bir yere bırakıyorlar. Oradan alıyorsunuz. Booking yaparken onu da sorarsanız iyi olur.
Buluruz herhalde ya. <laughs>
Çünkü telefon numarası bıraktı bize. <laughs> Umarım buluruz.
The next day.
Zagreb'e geldik. Buraya Budapeşte'den geldik. Yaklaşık bir 5 saat sürdü. Sınırla beraber birazcık sınırda oyalandığımız için oradan da 1 saat dedik, yani yaklaşık bir yarım saat gecikmeyle akşam 10.30'da falan indik. Şimdi sokaklarına dolaşıyoruz. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Para bozdurduk. Para bozdurduğumuz yeri de gösterdik. Fiyatlar birazcık pahalı geldi şu ana kadar ama bakacağız. Para bozdurduk. Burası hemen tren istasyonu karşısında AVM gibi bir yer. Burada bir şey de yazan yerde para bozdurduk. Gayet iyi bozdu. Şu anda kur 7.51. Burası 7.50'den bozuyor.
7.55 ama yani çok fark etmiyor.
Aynen, çok fark etmiyor.
Paraları da böyle.
Paralar da böyle.
Böyle bir şeymiş.
Bir su 6.45. Öyle düşünün. Bunlar kahve fiyatları. Burası TripAdvisor'da yorumları iyiydi. Bir de bayağı bir kalabalık. Zagreb'in en ünlü caddelerinden birindeyiz. Burada genelde kahve mekanları var. Hırvatlar da kahveyi bayağı bir seviyorlar. Bogađijeva diye okunuyor herhalde. Nasıl okunduğunu bilmiyoruz ama öyle yazılıyor. O caddedeyiz. Şöyle arkamda gördüğünüz topu gördükten sonraki Bulldog Cafe'nin olduğu cadde Ilıca Caddesi. Ilıca Caddesi hemen bu Bogađijeva Caddesi'nin yan tarafında yer alıyor. Buradan zaten tramvay yolu da geçiyor. Buradaki mağazalar lüks mağazalar. Yani bizim İstiklal Caddesi gibi bir cadde. Trafiğe kapalı. DM'nin hemen yanında füniküler var. Bu füniküler aşağı şehirle yukarı şehri birbirine bağlıyor. Buradaki füniküleri deneyebilirsiniz. Şimdi fiyatlarına bakmaya gidiyoruz. Gidiş 5. Eğer bagaj vesaire taşıyacaksanız o da 5. Eğer acil bir ihtiyacınız varsa yukarı çıkmak için o da 25. Yani 1 Euro'dan az aslında. Biz fünikülerle çıktık ama bu yanında bir merdiven var. Oradan da çıkabilirsiniz. 1890'dan beri herhalde varmış burası.
Evet.
Şimdi San Mark Kilisesi'ne gelmek isterseniz haritadan ileride gösteriyor ama bu üst şehirdeymiş. Hemen fünikülerden indikten sonra şu arada kalıyor zaten.
Rahibeler de tura çıkmış.
Rahibeler de gördüğünüz gibi turdalar. Kilise turu herhalde.
San Mark Kilisesi'ne geldik. Zagreb'deki ünlü kilise.
Fünikülerden hemen çıkınca karşınıza kalıyor zaten burası. Merdivenden de çıkabilirsiniz.
Evet, biz aşağıda sanıyorduk. Fünikülerin üstünde, yani tepede kalıyormuş zaten.
Yukarı şehirde yer alıyor burası.
Evet, buraları görmek için füniküleri kullanmanız lazım.
Yani şu anda kapalı, giremedik biz.
Ya bu etrafında çitler var. Sanırım şuralarda devlet binaları var. Tam emin olmamakla birlikte. Polisler falan bekliyor çünkü bu tarafa giriş yasak yani. Neden bilmiyoruz. Ama fotoğraf çekebiliyor. Tabii önüne branda falan çekmişler. Polis arabası var. Biraz görüntüyü bozsa da yine de güzel görüntüler yakalanabiliyor.
Hemen şu San Mark Kilisesi şu yukarıda kalıyor. Oradan aşağı indiğinizde burada bir tane taş kapı var. Taş kapının içinde kilise gibi bir şey var. Yani orada dua ediyorlar. Şu kapı açıktı. Rahibe geldi onu kapattı. Şu anda kapalı. Az önce açıktı. İçinde yine dua ediyorlardı.
Sanırım daha önce burası yıkılmış depremde ya da savaşta, emin değilim. Savaş olması lazım. Savaşta yıkılmış ve sadece şu kafesin içerisindeki Meryem heykeli kalmış. Kucağında bebek İsa'yı tutan. Ondan dolayı kutsal bir yer olarak görüyorlar bu köprünün alt tarafını.
Macaristan, Viyana, Bratislava arabalar yaya yolunda yol veriyorlardı. Bunlar kesinlikle vermiyorlar. Şu ana kadar bunu deneyimledik. Hiç kimseye yol vermedi yani. Durmuyorlardı yaya yolunda. Dikkatli olun burada.
Şimdi Griç Tüneli'ne geldik. Burası 2. Dünya Savaşı zamanı sığınak olarak inşa edilmiş.
Yani tünel tek bir yoldan oluşmuyor aslında. Şurada da gördüğünüz gibi farklı farklı çıkışları da var. Aslında 4 çıkışa sahip. Burada insanlar yürüyor.
Mekan böyle bir yer. Bastro diye. Arka tarafta bahçesi de var. Oldukça başarılı. Peynirli lazanya tarzında bir şey. Peşeni adında lazanya benzeri bir yiyecek var. Hem tatlı hem tuzlu olarak yapıyorlar. Fırınlanmış olarak servis ediyorlar ya da tavada pişirilmiş farklı bir versiyonu da var aynı zamanda. Onu deneyeceğiz bakalım. Fiyatları da yaklaşık 40 kuna civarında bir tanesi. Şimdi geldi böyle bu tuzlu peynir olan tatlı şekilde de alabiliyorsunuz. Bakalım bunu deneyeceğiz.
Zagreb'teki en ünlü yerlerden birisi de bu katedral. Böyle. Yani bildiğiniz katedral. Bir tarafı restorasyonda. <laughs> Düşüyordum. <laughs> Çok zor gezmek. Nasıl gözüktüğüyle ilgili bir branda gelmişler.
Ama şu anda içeri girilmiyor çünkü restorasyon var.
Yani içeri de girilmiyor. Evet. Böyle.
Hiçbir katedrale gidemedik.
Böyle dümdüz katedral. Bu eski şeyin katedralin tepesindeki şeymiş. 1880'de bir tane deprem olmuş. O depremde bayağı bir hasar görmüş. Daha sonra 1901 yılında bunu tekrar tamir etmişler. Sanırım anladığım kadarıyla bu eskisi ya da şunlar da olabilir. Emin değilim. Şurada da bir tane saat var. Bu saatte durmuş. Fünikülerin yanında böyle Vincek diye bir tatlıcı var. Oraya geldik. Buranın ünlü bir kremalı bir tatlısı var. Onu yiyeceğiz burada. Buranın sahibi bulmuş ilk o tatlıyı da. Adı Kremnica. Şöyle bir tatlı. Bakalım deneyeceğiz.
Pastalar falan var.
Kremnica'yı aldık.
Burası krema gibi altı sert. Altında müfre gibi bir şey var ama anlayamadım. Altında böyle. Anlayamadım ya. Çok şekerli değil ama. Fena değil. Ve kahve sipariş verdik. Kahvenin yanında su mutlaka getiriyorlar. Sabah kahvaltı yaptığımız yerde de bir yerde su vardı. Oradan kendimiz doldurduk ama su mutlaka geliyor. Şu an tatsız tatlıyı yemeye devam ediyoruz. Nasıl?
Yani olmasa da olur ya.
Ama ünlü bir tatlı bu. Bir baklava değil değil mi Cem?
Yani imkansız. Yanına yaklaşamazsın. <laughs> Omlet. Bu da çırpılmış yumurta. Böyle yanında salata ve ekmekle servis ediyorlar. Porsiyonları bayağı büyükmüş gerçekten. Daha beklemiyorduk.
Maske takmıyorlar. Aynen.
Maskeyi Viyana metrosunda bıraktık. <laughs>
Aynen yani ne Budapeşte'de, ne Bratislava'da, ne Zagreb'de maskeye dair hiçbir şey yok. Aşı vesaire de istemiyorlar. Toplu taşımada da maske kullanmıyorlar. Sadece eczanede gördüm. Eczanede çalışanlar maske takıyor. Onun dışında kimse maske takmıyor. Maske uyarısı vesaire de yok burada.
Bu mezarlığa doğru gidiyoruz. Ünlü işte sanat eserleriyle dolu gibi olan mezarlık var bir tane Zagreb'de.
Oraya doğru çıkıyoruz. Biraz yol yokuş. Böyle orman gibi bir yerin içerisinde yoldan gidiyorsunuz. Yani yol güzel ama
Biraz yokuş olduğu için yoruyor ya.
evet.
Buradan da 42 dakika gösteriyor. 42 dakika yürüyeceğiz.
Yani orta çağdan kalma şeyler gibi geziyorlar, gözükmüyor. <laughs> Bitmeyen yol yapmışlar. Yürüyoruz hala.
Hala yürüyoruz. Yol üstünde şipar var. Su alabilirsiniz.
Evet, su olabilirsiniz.
Gerçekten yol uzun yani. Birazcık eğimli olduğu için uzun geldi biraz.
Bak biraz bir yokuş çıktık, sonrası düz. Ama çok da kısa bir yol değil. Mezarlığın içerisi bu şekilde. Bu tarz. Bunlar biraz daha yeni gibi.
Burada mesela bir sürü kişi var.
Evet, birden fazla kişiyi aynı yere gömmüşler. 1902'den 2018'e kadar. Böyle bayağı ilginç mezar taşları var. Heykelli ya da yani resmen sanat eseri yapmış adamlar. Böyle aile mezarlıkları da var. Yani 1800'lerden falan itibaren başlıyor günümüze kadar.
Şimdi pazara geldik. Yemekten önce burası açıktı. Şimdi kapatmaya başlamışlar.
2'de kapatıyorlarmış yani, 2'de kadar mı?
Ki de kapatıyorlar. Zaten çoğu da toplamış. Sadece meyve sebzeler kalmış. Bazıları o da. Ama genel olarak kapatmışlar. Burası da genelde Airbnb'de kalanların tercih ettiği pazarmış. Fiyatları göremedik şu anda. Şu tarafta birkaç tane tezgah açık. O taraflara bir bakalım.
Katedralin hemen arkasında kalıyor. Yani çok da bir şey yok aslında. Pazar hani <laughs> normal.
Market fiyatlarından biraz daha ucuz ama.
Evet. Hani Airbnb'de falan kalıyorsanız buradan alışveriş yapabilirsiniz. Onun dışında hediyelikçiler var. Buradakiler daha ucuz gibiydi bir tık. Burada diğer ülkelerin aksine Türk restoranı neredeyse hiç yok. Budapeşte de her iki adımda bir işte İstanbul Türk restoranı falan diye vardı. Viyana'da keza öyle ama Hırvatistan'a gelince hiç neredeyse Türk restoranı göremedik. Sadece bir tane baklavacı vardı. O da böyle şehrin dışında bir yerdeydi. Onun dışında hiç görmedik yani. O da ilginç. Nerede lakır ihtiyacınız olursa yani 4 ile 6 kuna arası ortalama, o da 1 Euro'dan daha az bir fiyat.
Bakın burada para bozdurmayın çünkü yaklaşık bir 50 sent falan daha aşağısı normal fiyatın. Yani bayağı düşükten alıyorlar. Otobüsü bulmamız biraz zor oldu ama bulduk sonunda.
Aynen, departure'da yazanlar doğru olmayabiliyor. O yüzden mutlaka otobüsü kontrol edin. Birazcık da erken gelin. Bu otobüs bayağı da burada duruyordu. Biz önüne bakmadık. Departure'dan görürüz diye.
Yani 107 yazıyordu. Alakasız 600 küsur duruyor.
600 küsürün orada.
Bütün Flixbus'lara baka baka geldik. O yüzden
Aynen, bu otobüs de şimdi Zagreb'ten kalkıp Ljubljana'ya gidiyor. Oradan da Nice'e kadar gidiyormuş. Hani birkaç durakta duruyor. Önünde yazıyor zaten.
Venedik'e falan kadar gidiyordu baktığımızda.
Aynen, önünde yazıyor zaten. Hani oradan bakıp kolayca bulabilirsiniz. Ama birazcık bir 10 dakika falan dolandık yani otogar için. Yine sınırda kaldık.
Evet. Slovenya sınırında bu sefer yine geri dönüyoruz. Birine bırakıp tekrardan geri geleceğiz muhtemelen.
Evet, ortam böyle otobüste.
Yani niye baştan bakmıyorlar ki ben anlamadım. Vizeyle alakalı bir sorun mu? Arkamızda oturan Afrikalı arkadaşın bir sorunu var.
Yani hep bir olay. Geçen de önümüzde oturan sıkıntılıydı. Şimdi arkada da oturan da sorun var.
Şimdi Zagreb'e geri döneceğiz galiba. Bakalım. Önümüzde 3 tane otobüs var. Hepsini bekliyoruz. Daha hala Hırvatistan'a geri dönemedik.
Ya bir kişi yüzünden bütün otobüs bekliyor şu anda. Hani çocuğun da suçu yok aslında ama
Gideceğiz. Bırakacak mıyız belli değil. Sonra geri çıkacağız buradan.
yani o yüzden böyle ülkeler arası geçerken hani uçak saatleriniz vesaire yakınsa mutlaka buffer'lı alın. Yoksa böyle sıkıntılar olabiliyor. Özellikle sınır kapısı olan ülkelerde.
Evet. Şimdi geri Hırvatistan'dan çıkıyoruz. Herhalde tekrar pasaport kontrolüne sokmayacaklar bizi yani. Umarım. Herkes kızdı.
Çocuk çok güzel isyan ediyor.
Şimdi çıktık Hırvatistan'dan.
Şimdi
<laughs> Tekrar Slovenya'ya gireceğiz.
çok saçma şeyler oluyor, evet.
Öyle gir çık yapıyoruz sürekli. Canımız sıkıldıkça işte bir o sınırdan bir o sınıra. Herhalde burada da tekrar bakmazlar pasaportlara. Slovenya'ya tekrar giriyoruz. Tekrar tekrar girdik çıktık girdik. Yani bu Hırvatistan'ın giriş çıkışı bu kadar olaylı olması ilginç. Öyle bekliyoruz hala. Şimdi de bizi başka şeye soktu, sıraya soktu. <laughs> Bir daha sıra bekliyoruz.
O taraf kapanmış yani yaklaşık bir saat falan kaybettik. Şu anda varmış olmamız gerekiyordu.
Slovenya sınırları içerisindeyiz.
Evet, biraz zor oldu ama geçtik sonunda.
Çok şükür bin şükür girdik. <laughs> Allah.
Şükür bin şükür.